Öncelikle malzemelerimiz bir adet televizyon. Siz roman havasını hissederek, isteyerek, içten gelerek bir şekilde yapmanız gerekiyor ki bu duyguyu yaşayabilirsiniz. Evet. Ben çok profesyonel değilim ama <laughs> oynuyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. Ritme göre arkaya atıyorsunuz. Ritme göre devam ediyorsunuz. Öne, arkaya. 1, 2, 1, 2. 1, 2. Eliniz ve ayağınız aynı ritimde olacak. Arka ayağınızı atarken ayağınızı da atmanız gerekiyor. 1, 2. 1, 2. Ritme göre. 1, 2. Derken kendi figürleriniz, kendi içten gelen hareketlerinizi de devreye koymanız gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi faydası olur. Denersiniz evde. Seviyorum. Çok öptüm.